Arkadaşlar merhaba. Dörtgenler konusu birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk önce dörtgenin tanımını söyleyelim. Ee, o, herhangi üçü doğrusal olmayan dört farklı noktayı ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekillere dörtgen denir. Örneğin şu şekilde birleştirdiğimiz zaman doğru parçalarıyla birleştiriyoruz. Bu oluşan kapalı şekillere dörtgen deniyor. Biz şu an genel dörtgenleri göreceğiz. Şimdi dörtgenle ilgili de iç açılar toplamı, dış açılar toplamı ve birkaç özelliğimiz var. Oradan başlayalım. Şimdi herhangi bir dörtgen verildiğinde şu içeride oluşan açılara adı üstünde iç açılar deniyor. Örneğin bunlara isimler verelim. Şurası A, B, C, D şeklinde yazarsak A'ya karşılık buraya A diyelim. B'ye karşılık burası B olsun, bu C olsun, burası da D olsun. Bu açıların dış açılarını yazarsanız A'yı dışarıya doğru uzatıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki açı X olsun. B'yi dışarıya doğru uzatıyorum bu şekilde, burası bütünleri Y olsun. C'yi uzatıyorum şu şekilde. Bunun bütünleri Z olsun. Aynı şekilde de D'yi de dışarıya doğru uzattığımda bunun dış açısı da T olsun. Şimdi bununla ilgili özelliklerden birincisi bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. E biz çokgende zaten n eksi iki çarpı yüz seksen formülünü vermiştik. Ve dört kenarı olduğu için dört eksi iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmış derece zaten geliyor. Yani ortadan böldüğünüzde iki tane üçgen oluştuğu için iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmış gelmiş oluyor. Yani A artı B artı C artı D toplamı üç yüz altmış derece gelmiş olur. İkinci olarak da herhangi bir çokgende dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmış dereceydi. E bu dörtgen için de geçerli. Yani x artı y artı z artı t toplamı da üç yüz altmış derece gelir. Biz mesela iç açılar toplamını ispatladığımız zaman dış açılarını ispatlamak biraz daha kolay oluyor. Şu şekilde A'nın dış açısı burası mesela yüz seksen eksi A diyebiliriz. Aynı şekilde B'nin dış açısı yüz seksen eksi B diyebiliriz. Bunların hepsini topladığınızda zaten dış açılar toplamı üç yüz altmış derece olduğu görülecektir. E, son bir özelliğimiz de şöyle. Üçgenlerden bildiğimiz bir özellik var. E, bir üçgende iki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan diğer dış açıya eşittir. E, buna benzer şekilde de dörtgenlerde şöyle bir durum var. Herhangi iki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan diğer iki dış açının toplamına eşittir. Yani şöyle ki örneğin A ile B'nin toplamı, mesela bu A ile B'nin toplamı şu dış açılara eşit. Bunlara komşu olmayan, yani Z artı T'ye eşit. Aynı şekilde örneğin B ile C'nin toplamı diğer dış açılar bunlara komşu olmayan gördüğünüz gibi X artı T'dir. Ve benzer şekilde C ile D'nin toplamı derse bunların toplamı da X artı Y'ye eşit. Yine benzer şekilde A ile D'yi alırsanız A ile D'nin toplamı da Y ile Z'nin toplamına eşit oluyor. Hatta bunlar yan yana olmak zorunda da değil. Örneğin A ile C'nin toplamı çapraz bir şekilde diğer çapraz dış açılara eşittir. A ile C'nin toplamı Y ile T'nin toplamına eşit olmuş olur. Yani Y artı T diyebiliriz ve benzer şekilde son olarak B ile D'nin toplamı da diğer dış açılar X ile Z'nin toplamına eşittir. Yani buradan çıkan anlam, şuraya not da alabilirsiniz. İki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan iki diğer dış açıya eşittir. Şimdi buna ilgili örneklerle görelim bunları. Özellikleri kullanmaya çalışalım. İlk örneğimiz şöyle. A B C'de herhangi bir dörtgen verilmiş. Buna göre x açısı nedir diye soruyor. Şimdi bunu yapmanın içinde iki yolu var. E, birinci olayımız şöyle. Mesela elli derece ise gördüğünüz gibi şuranın bütünleri yüz otuz derece. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğu için hepsini toplarsınız. Yani doksan artı seksen artı yüz otuz artı x eşittir üç yüz altmış olmalı. E buradan da zaten x'i çekebilirim. Yani doksan seksen daha yüz yetmiş, e, yüz otuz daha burası üç yüz yaptı. üç yüz, üç yüz artı x eşittir üç yüz altmış ise x buradan gördüğünüz gibi altmış derece geliyor. Şimdi bunu çözmenin ikinci yolu da e, dedi ki biz bir çokgende, daha doğrusu bir dörtgende iki iç açının toplamı iki diğer dış açının toplamına eşitti. Onu da şöyle kullanabiliriz. Örneğin şuranın dış açısını bulursunuz. Mesela ikinci yol olarak burası doksan, seksenin dış açısını bulursunuz. Bakın burası yüz. E, şuradaki iki tane dış açının toplamı, yani şu şekilde ifade edersek buradaki dış açıyla buradaki dış açının toplamı bu iç açıyla bu iç açının toplamına eşit olur kurala göre. Yani yüz artı doksan eşit olur yüz otuz artı x. Sol taraf yüz doksan, yüz otuz çıkarsa x'e yine altmış derece kalır. Bu da ikinci yol olmuş olsun. Diğer örneğimiz şimdi A B C'de herhangi bir dörtgen verilmiş. Buna göre x nedir diye soruyor. Şimdi burada e, ikinci yoldan gideceğim yine. Mesela burası x olduğuna göre şuradaki açıyı gördüğünüz gibi yüz seksen eksi x kalır. O yüzden bu C açısı ile B açısının eşit olduğunu vermiş. O yüzden burası da yüz seksen eksi x. Kurala göre iki iç açının toplamı iki dış açının toplamına eşitti. Bunlara komşu olmayan. E, karşılıklı yapalım. Yani B ile D'nin toplamı, yani yüz seksen eksi x ile yüz kırkın toplamı eşit olur altmış ile x'in toplamına. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toparlarsak x'leri sağ tarafa attım. Sağ taraf iki x oldu. altmışı sol tarafa atarsam yüz kırktan altmış çıkarsa seksen. seksen yüz seksen daha gördüğünüz gibi iki yüz altmış. ikiye bölersem her tarafı x eşittir yüz otuz olarak bulunur. Tabi bu soruyu iç açılar toplamı üç yüz altmış eşitleyerek de bulabilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir. Devam edelim. Bundan sonra iki tane açı ile ilgili özelliğimiz var. O da şöyle. Herhangi bir dörtgen verildiğinde, yani genel bir dörtgen veriliyor rastgele. Konveks dörtgen olsun. Şimdi herhangi bir konveks dörtgende A B C'de herhangi bir dörtgen olmak üzere herhangi iki yan yana açıortay alınıyor. Örneğin C ile D açılarının açıortayları verilmiş olsun. Kesiştiği noktaya da E diyelim. Burası açıortay. D'deki de açıortay olsun. Şimdi özellik şunu söylüyor. Eğer böyle açıortaylar veriliyorsa, şu aradaki açıyı soruyorsa bize, oradaki açıya da alfa diyelim. İşte oradaki alfa açısı kurala göre şuna eşittir. Buradaki B ile A açısının toplamının yarısıdır. Yani A açısı İç açısı A açısı artı B açısı topla ikiye böl. Şimdi nereden geliyor? İspatını sadece söyleyeceğim. Şimdi mesela buradaki bize A ile B açılarını verecek zaten. İşte buralara x x, örneğin buralara y y dersiniz. İç açılar toplamından x artı y bulunur. Daha sonra şu üçgende de iç açılar toplamı yardımıyla x artı y bulunduğu için oradan denklemleri yazdığınızda zaten şu yandaki formül çıkmış oluyor. Ee, ikinci olay da şöyle, buna benzer. Herhangi bir dörtgen verilsin yine rastgele. A, B, C, D şeklinde rastgele bir tane dörtgen verilmiş olsun. Yine aynı şekilde yazıyorum. A, B, C, D olsun. Bu sefer açıortaylar karşı karşıya verilsin. Yani örneğin C ile A açıortayları verilmiş olsun. Şu şekilde. Eğer bu açıortaylar yine burada bir E noktasında kesişiyorsa bu sefer şu aradaki dar açıyı soracak bize. Burası alfa olsun. Yine burada bize B ile D'yi versin bu sefer. Yani bir dörtgen sorusunda açıortaylar gördüğü gibi burada karşı karşıyaysa bu sefer burada gördüğünüz B, C ile D açı, pardon B ile D açılarının farkının yarısı bu sefer yine alfayı verir. Yani mutlak değer içinde yazacağız bunu. Yani büyükten küçüğü çıkar ikiye böl kısaca. B açısı eksi D açısının açılarının farkının yarısı yine bize alfayı veriyor ama dar açıyı dikkat edin. Yani e, bu formülün ispatı da yine benzer şekilde. Buralara yine B ile D açısını soruda size verecek mesela. E, buradaki eşit olan yerlere yine x, x, y, y diye harflendirip x artı y'yi bulup daha sonra şu dörtgende de iç açılar toplamı yardımıyla ya da iki iç bir dış formülü yardımıyla e, düzenlediğimizde şu formüle ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili örneklerimize bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi A B C'de herhangi bir dörtgen iki tane açıortay gördüğünüz gibi yan yana, yani karşı karşıya değil şu şekilde yan yana vermiş. E biz ne dedik? Bu açıortaylar böyle yan yana olduğunda şu aradaki açı, dikkat edin burası yüz yirmi derece geliyor. yüz yirmi derecelik açı şuradaki diğer açıların toplamının yarısıydı. Yani formülü yazarsam yüz yirmi eşittir x artı doksan bölü ikidir. İçler dışlar yaparsam iki yüz kırk eşittir x artı doksandır. doksan diğer tarafa atarsam x'e burada yüz elli derece gelmiş oluyor. Diğer, e, diğer soruda diğer özellikle ilgili. E, dedik ki biz açıortaylar gördüğünüz gibi karşı karşıyaysa, bakın bu açıortayla buradaki C E açıortaya karşı karşıyaysa bunların aralarındaki şu dar açı, yani o açıya da örneğin Y diyelim. Buradaki Y açısı geriye kalan şu açıların farkının yarısıydı. Yani büyükten küçüğü çıkaralım. Mutlak değere de gerek kalmasın. yüz yirmi eksi seksen bölü iki. Buradan ne geliyor gördüğünüz gibi yirmi derece geliyor. Y yirmi derece ise x artı y de yüz seksen olduğu için x'e gördüğünüz gibi yüz altmış derece kalmış oluyor.
Devam edelim. Ee, diğer bir örnek. Şimdi A B C'de herhangi bir dörtgen olarak verilmiş. Açıortaylar verilmiş yine. doksan var, yüz kırk var, alfayı soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada kurala benzer bir durum yok ama bu sefer kurala benzer şeyi bir şey yapacağız. Yani şöyle, B'den gelen açıortayı vermiş. E ben C'den gelen açıortayı çizersem açıortayların arasındaki açı doksan derece olduğunu biliyorsunuz. Aynı zamanda bir dörtgende, yani A B C D dörtgeninde iki açıortayın arasındaki şu açı e, şuradaki yüz kırk ile doksanın toplamının yarısıydı. Önce biz o açıyı bulalım. Yani B F C açısı eşittir yüz kırk artı doksan bölü ikidir. yüz kırk artı doksan iki yüz otuz. ikiye bölersem yüz on beş derece geldi. E buraya yüz on beş dereceyi yazdığınız zaman bölüm bütünleri şurası gördüğünüz gibi altmış beş derece. E bir doğru üzerinde B C K burada doğrusal tabii ki. Yani onu soruda mutlaka belirtir. İki tane açıortay böyle olduğunda şuradaki aradaki açının doksan derece olduğunu zaten biliyoruz. Harflendirdiğimiz zaman da gelir. Gördüğünüz gibi burada C F E üçgeni bir dik üçgen oldu. E doksan altmış beş ise iç açılar toplamından alfaya gördüğünüz gibi yirmi beş derece kalmış oluyor. Bunun diğer bir yolu da şöyle. Onu da söylemiş olayım sadece. Burada açıortayı çizmeden mesela şunu yapabilirsiniz. Yukarıya doğru uzattığınızda, bakın şöyle uzattığınızda diyelim ki şu geldiği köşeye de K diyelim. Buradaki e, B K C üçgenine göre K demeyelim, K'yı vermiş soruda, örneğin L olsun. B L C üçgenine göre gördüğünüz gibi B E açıortayı ile C E açıortayının arasındaki şu açı şuradaki açının yarısıdır. Biz bunu üçgenlerden zaten biliyoruz. Yani yüz kırk ise gördüğünüz gibi burası kırk derece, burası doksan derece, burası da elli derece oluyor. elli derece ise şuradaki açı da onun yarısıydı. O yüzden bu şekilde de soru çözülebilir. Devam edelim. Şimdi yine A B C'de herhangi bir dörtgen verilmiş, açıortaylar verilmiş. Buna göre x açısı nedir diye soruyor. Şimdi kurala benzetmeye çalışacağız herhangi iki kuraldan birine. Gördüğünüz gibi burada C'den gelen C E çizgisi açıortay. O zaman ben A'dan gelen açıortayı da çizersem açıortaylar karşı karşıya gelmiş oldu. E böyle olduğunda da örneğin şu geldiği köşeye de F dersem şu aradaki dar açı diğer şu yüz elli ile yetmiş açısının farkının yarısıydı. Yani A F E açısı kastettiğimiz açı yüz elli eksi yetmiş bölü ikiden seksen bölü ikiden gördüğünüz gibi kırk derece geliyor. Yani şuradaki açının kırk derece olduğunu bulduk. Yine A F E üçgeni gördüğünüz gibi dik üçgen oldu. O zaman e, burası dik üçgen olması için kırk ise doksan ise x'e gördüğünüz gibi elli derece kalmış oluyor. Şimdi bu diğer soru gibi uzatarak çözülemeyebilir. Mesela bunu uzattığınız zaman yukarıdaki ikinci yola benzer, benzer bir durum olmuyor. O yüzden bu birinci yolu bilmeniz o yüzden sorularda önemli. Devam edelim.
Ya da hiçbir şey aklımıza gelmiyorsa tabii ki harflendirerek de soruların hepsini çözebiliyoruz. Şimdi A B C dörtgen, gördüğünüz gibi açıortaylar verilmiş. Buna göre bize alfayı soruyor. Şimdi biz burada harflendirerek soruyu yine çözebiliriz. Bakın buralara A, buralara B, B deyip buralara yüz seksen eksi iki A, yüz seksen eksi iki B yazıp gördüğünüz gibi burada bumerang özelliği de var. Bunların hepsini kullanarak alfaya ulaşabiliriz. Ama ben başka bir şey yapacağım. Şimdi A B E C dörtgenine göre konuşursak bakın şurası bir açıortay alsam. Aynı şekilde C'den de böyle bir açıortay alsam. Şurayı açıortay seçtim. Şuraya da ben kendim açıortay seçmiş olayım. Şimdi iki tane açıortay böyle geldiğinde şu geldiğin köşeye de örneğin F diyelim. E biz biliyoruz ki açıortaylar bir doğru üzerinde olduğunda burası dik oluyordu. E burası da dik oluyordu. E dolayısıyla B F C D şekli bir dörtgen olduğu için iç açıları toplamı üç yüz altmış olmalı. doksan doksan daha zaten yüz seksen. E yüz beşe ne eklersen yüz seksen olur üç yüz altmış olması için. Gördüğünüz gibi burası e, yetmiş beş derece kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra e, yine sorunun devamında birçok şey yapılabilir. E, mesela şunu deneyebilirsiniz. E, şurada mesela biz bunu üçgenlerde biliyoruz hatta. Mesela şöyle bir şekil oluştu ya. İşte diyelim ki böyle açılar gidiyor. Eğer burada açıortay durumları varsa bakın burada açıortay var. Burada da bir açıortay soruda biz yapmıştık. Eğer burada kırk beş derece varsa, burada yetmiş beş derece varsa bunlar ardışık gidiyor aslında. Bunun ispatını üçgenlerde yine bahsetmiştik. Yani buradan buraya artış miktarı ile buradan buraya artış miktarı aynı olmalı. Açıortay olduğunda e, kırk beşten yetmiş beşe otuz artmış. yüz yetmiş beşe otuz eklerseniz burası yüz beş derece olur. Yani alfa dediğimiz açı yüz beş derece gelir. Tabi bunu göremiyorsak şunu da yapabiliriz soruda. E, şuradaki açıları yine harflendiririz. Bakın A A derim. Buralara ben B B derim. Şuradaki bumerang özelliğine göre kırk beş artı A artı B yetmiş beş oluyor. O zaman A artı B otuz kalıyor. Daha sonra şuradaki A B E C dörtgenine göre yine bumerangtan iki A artı iki B artı kırk beş de alfayı vereceği için iki A artı iki B altmış yapıyor. kırk beş daha yine alfa yüz beş derece oradan da gelebilir. Devam edelim. A B C'de herhangi bir dörtgen verilmiş. Buna göre alfa nedir diye soruyor. Şimdi açıortaylar yine var. Yine harflendirmeler yapabiliriz ama yine biz yukarıdaki mantığa göre yapalım. Mesela buradan bir açıortay seçsem. Aynı şekilde buradan bir açıortay seçsem. E, bu açıortayların arasındaki açıyı ben zaten şunları biliyorum. Bakın şuraya bir açıortay yaptım. Aynı şekilde şöyle gösterelim. Burayı da bir açıortay yaptık. Açıortayların arasındaki açının doksan derece olduğunu zaten biliyorsunuz. Bakın burası doksan derece, burası doksan derece. E daha sonra A B C D dörtgenine göre burada açıortaylar mesela şu kesiştiği yere de bir isim verelim. Örneğin K olsun. Bu açıortaylar karşı karşıya olduğu için şu aradaki dar açı yüz yirmi ile ellinin farkının yarısıydı. Onu formülden bulalım. Yani o morla gösterdiğimiz açı yüz yirmi eksi elli bölü ikiden yetmiş bölü ikiden gördüğünüz gibi otuz beş oluyor. E burası otuz beş derece olduğuna göre bunun bütünlerini yazarsanız E, otuz beşin bütünleri burası gördüğünüz gibi yüz kırk beş. Daha sonra burada oluşan B E D K dörtgenine bakarsanız burası doksan, burası doksan, toplam yüz seksen. O zaman yüz kırk beş ile alfanın toplamı da yüz seksen olması için alfaya gene otuz beş derece kalmış oldu. Yani şuradaki alfa açısıyla aslında şuradaki morla gösterdiğimiz açı aynı olmuş oldu. Devam edelim. Bundan sonra dörtgenle ilgili bir uzunluk özelliği var. Hatta iki tane söyleyeceğiz. Bunu üçgende de kısaca bahsetmiştik. Herhangi bir dörtgen sorusunda şöyle bir durum vardı. Diyelim ki herhangi bir rastgele bir dörtgeniniz var. Eğer bu dörtgende köşegenler birbirini dik kesiyorsa gördüğünüz gibi şöyle bir özellik vardı. Buralara A B C D dörtgeni dersek işte şu kenarımız A olsun, burası B, burası C, burası da D olsun. Eğer böyle bir durum varsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Yani şunu söyleyebiliyorduk. A kare artı C kare eşitti B kare artı D kare. Bunun ispatının Pisagor'dan geldiğini e, dik üçgen konusunda bahsetmiştik. altı tane, pardon dört tane Pisagor var burada. dört tane Pisagor'u bu dört üçgene göre yazıp düzenlediğinizde bu formüle ulaşabiliyoruz. E, bunun bir versiyonu daha vardı. E, bu dış bükey bir dörtgen şu an. İç bükey dörtgen içinde geçerliydi bu. Elimizde diyelim ki şöyle bir iç bükey dörtgen olsun. Şu çizdiğimiz şekilde A, B aynı şekilde veriyorum. C ve burası D olsun. Eğer siz burada şu köşegenleri çizerseniz bakın A C köşegeni ile B D köşegenini çizdiğinizde ve bunun uzantısı bakın dışarıda böyle dik kesiştiğinde bu kural yine geçerli. Yine kenarlara isimlerini aynı şekilde yazacağım. A B kenarı yine A olsun. Bakın burada B C kenarı B'ydi solda. Bu da B. Aynı şekilde buraya C, buraya da D diyelim. Aynı formül yine geçerli. Buradaki A B C D iç bükey dörtgenine göre yine çaprazların kareleri toplamı gördüğünüz gibi A kare artı C kare, B kare artı D kare oluyor. Aslında bu soldaki şeklin katlanmış hali. Yani soldaki şekli içeriye doğru katladığınızda ya da sağdaki şekli B C D üçgenini B D'ye göre simetrik bir şekilde şöyle açtığınızda bakın B buraya geliyor, C de buraya geliyor. Soldaki formülün aynısı oluşuyor. Aynı şekilde katlanmış hali. Hatta bunu abartıp şuradaki A C dikmesine göre de sola, sağa doğru veya sola doğru katlayabiliyorlar. Yine biz bunu açarak e, bir eski haline çevirip soruyu çok rahat bir şekilde bu formüllerden herhangi birini kullanarak, ikisi de aynı zaten, herhangi birini kullanarak bu sonuca ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili örneklere bakalım mesela. Şimdi A B C D dörtgen, buna göre x nedir diye sormuş. Kural geçerli mi? Geçerli. İki tane köşegen gördüğünüz gibi dik kesiyor. Bu dik kesmesi olmasa zaten bu formül geçerli değil. Şimdi ne yapıyorum? altının karesi artı sekizin karesi eşit olmalı. altı kök ikinin karesi artı x karedir. E, bu ifadeyi de açarsam altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, altmış dört artı otuz altı sol taraf yüz geliyor. altı kök ikinin karesi otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki artı x kare geldi. Buradan x, x'i çekersem x kare eşittir yirmi sekiz kalıyor. X de buradan kök yirmi sekiz yani iki kök yedi olarak gelmiş olur.
Diğer örneğimiz, şimdi burada e, bir on beş derecelik açı var. Şimdi kuralın geçerli olması için gerekli şeylerden bir şey eksik. O da şu. A B E C iç bükey dörtgenine göre şuradaki E C uzunluğunu bulmam lazım. Onu da nereden bulacağım? Buradaki E D C dik üçgenine bakarsanız doksan, on beş ise şurası yetmiş beş derece. Yani on beş yetmiş beş doksan üçgeni var. on beş yetmiş beş doksan üçgeninin bir özelliği de şuydu. Yükseklik tabanın dörtte biriydi. Yani yükseklik D H iki ise E C uzunluğunun dört katıydı. Yani burası sekiz gelmiş oluyor. E buradaki iç bükey dörtgene göre de kuralımızı kullanabiliriz. Neydi kural? Karşılıklı kenarların kareleri toplam birbirine eşitti. Köşegenler dışarıda gördüğünüz gibi dik kesiştiği için. Yani altının karesi artı sekizin karesi. Formülü gene yazıyorum. Eşit olmalı. dördün karesi artı x'in karesi. E buradan da ifadeyi düzenlersek altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört. Tek tek yazıyorum. otuz altı, altmış dört zaten yüz gelecek. dördün karesi on altı, x kare. E, sol taraf yüz geldi. on altıyı çıkarırsam x kare buradan seksen dört geliyor. Her tarafın karekökünü aldığınızda kök seksen dört. seksen dördün çarpanları da dört çarpı yirmi bir olduğu için iki kök yirmi bir olarak çıkmış olur. Evet, bu bölümün son sorusu. A B C D herhangi bir dörtgen olarak verilmiş. Buna göre x nedir diye soruyor. Şimdi açıları adım adım yazarak devam edeceğiz. Şimdi otuz derece var. Şuraya ben altmış derece olduğunu görüyorum. otuz altmış doksan üçgen oluştu. E burada B C D açısı toplamda doksan derece verildiği için şuraya da otuz derece kaldı. E buradaki oluşan dik üçgende otuz doksan ise gördüğünüz gibi burası altmış derece. Aynı şekilde bu üstteki dik üçgende kırk beş doksan kırk beş üçgeni geliyor. Yani burada özel üçgenler var. E bunlar yardımıyla kenarları bulmaya çalışacağım. Şimdi mesela burada bu dördün olduğu dik üçgenden başlayacağım burada. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı burası ikidir. altmışın karşısı burası iki kök üçtür. Daha sonra şuradaki dik üçgene göre bakarsanız kırmızı dik üçgene göre otuzun karşısı iki kök üç ise doksanın karşısı iki katı. Yani şu kısım dört kök üç oluyor. Aynı şekilde şuradaki kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre de kırk beşin karşısı iki ise burası da iki. Hipotenüs de iki kök iki oluyor. Şimdi bundan sonra yapmanın iki yolu var. İki adım yapabilirsiniz. Şu kenarı bulursunuz. Bu kenar zaten iki kök üçün kök üç katı. Yani altmışın karşısı iki kök üçün kök üç katından altı olur. Şurada oluşan dik üçgende Pisagor yaparak x'e ulaşırsınız. Ya da e, biz kurala göre yapalım. Konu dörtgen olduğu için. E, ne yapacağım? Karşılıklı kenarların kareleri toplam birbirine eşittir. Köşegenler birbirini dik kestiği için. Yani sonuç x kare artı dördün karesi on altı. Direkt yazıyorum. iki kök ikinin karesi sekiz artı dört kök üçün karesi de kırk sekiz oluyor. E buradan x kareye çekerseniz kırk sekiz artı sekiz elli dört, pardon elli altı eksi on altı x kare eşittir buradan kırk kalıyor. Her tarafın karekökünü aldığınızda x eşittir iki kök on olarak bulunmuş olur. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.